Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayızlı ve nifaslı kadının Kabe'yi tavaf edemeyeceği. Hz. Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet edilmiştir. Hac maksadı ile Medine'den çıktık. Seref denilen yere geldiğimizde benden hayız kanı geldi. Ben ağlamaya başladım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanıma gelerek neden ağlıyorsun yoksa hayız mı gördün? Evet, hayız gördüm dedim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu Allah'ın Adem'in kızlarına yazdığı bir şeydir. Hacıların yaptığı her şeyi yap fakat Kabe'yi tavaf etme buyurdu. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Çünkü Kabe'yi tavaf etmek bir nevi namaza durmak gibidir. Şu kadar vardır ki namazda konuşulmaz fakat tavafta ise meşru konuşmaya müsaade edilmiştir. Bu hadisi şerif buna delildir. Resul Beytullah'ın etrafında tavaf etmek namaz kılmak gibidir. Her kim tavafta konuşursa ancak hayır konuşsun. Bu hadisi Tirmizi Minhacı Salih'inde, Tirmizi ve Minhacı Salihin bunu kayıt altına almıştır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.